Bazı futbolcular vardır, yetenekleriyle göz kamaştırır ama bir türlü hak ettiği değeri tam olarak bulamaz. İşte karşınızda Alvaro Morata. İspanya'nın en büyük kulüplerinde oynadı, Şampiyonlar Ligi'ni kazandı ama eleştiriler hiçbir zaman peşini bırakmadı. Peki Morata gerçekten kaçıran adam mı yoksa modern futbolun en değerli forvetlerinden biri mi? Gelin Alvaro Morata'nın inişli çıkışlı futbol serüvenine birlikte göz atalım. Alvaro Borja Morata Martin 23 Ekim 1992'de Madrid'de doğdu. Futbola olan ilgisi daha çocuk yaşlarda başladı ve İspanya'nın en büyük kulüplerinden biri olan Atletico Madrid'in altyapısında kendini göstermeye başladı. Ancak futbol kaderi onu ilginç bir yolculuğa sürükleyecekti. 2008 yılında Atletico'dan ayrılan Morata, önce Getafe, sonra da Real Madrid Akademisi'ne katıldı. Burada hızlı bir gelişim gösterdi ve 2010 yılında A takıma kadar yükseldi. Peki genç Morata efsane Real Madrid kadrosunda kendine nasıl bir yer bulacaktı? Morata, Real Madrid formasıyla ilk resmi maçına 2010 yılında çıktı. Ancak o dönem Benzema ve Higuain gibi yıldızların gölgesinde kaldı. 2013-14 sezonunda yedek kulübesinden gelerek önemli katkılar yaptı ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanan kadronun bir parçası oldu. Ancak düzenli forma şansı bulamıyordu ve kariyerinin en büyük kararlarından birini aldı. 2014 yılında İtalya'nın dev kulübü Juventus'a transfer olan Morata, burada bambaşka bir seviyeye çıktı. Özellikle 2015 Şampiyonlar Ligi sezonu onun kariyerinin zirve noktalarından biri oldu. Real Madrid'e attığı golle eski takımını adeta cezalandırdı. Ancak kader yine devreye girdi ve 2016 yılında Real Madrid onu geri çağırdı. Morata 2016 yılında geri döndü ve bu kez daha fazla forma şansı buldu. O sezon 20 gol atarak kariyerinin en iyi dönemlerinden birini yaşadı. Ancak Zidane'ın planlarında hala birinci forvet değildi. 2017 yazında İngiltere'nin yolunu tuttu ve Chelsea'ye transfer oldu. Peki Premier Lig'de neler yaşadı? Chelsea'de iyi bir başlangıç yaptı ama zamanla eleştirilerin hedefi haline geldi. İngiliz futbolunun sertliği ve baskısı onun özgüvenini sarstı. 2019'da Atletico Madrid'e kiralandı ve sonunda yuvasına dönmüş oldu. Atletico Madrid'deki performansı inişli çıkışlıydı ama o hep savaşmaya devam etti. 2020'de tekrar Juventus'a kiralandı ve burada eski günlerine dönüş sinyalleri verdi. Ancak asıl performansını İspanya milli takımında göstermeye başladı. Euro 2020'de attığı gollerle ülkesini sırtladı ama yine de eleştirilerden kaçamadı. 2022'de Juventus'tan ayrılan Morata yeniden Atletico Madrid'e döndü. Ancak burada Diego Simeone'nin sisteminde tam olarak istediği süreleri alamadı. 2023 yılı itibarıyla Morata, Atletico Madrid'de kaptanlık sorumluluğunu daha fazla hissetmeye başladı.
Takımın hücum hattındaki en önemli silahlarından biri olarak istikrarlı performanslar sergiledi. Teknik direktör Diego Simeone'nin güvendiği isimlerden biri haline gelen Morata, özellikle 2023-4 sezonunda attığı kritik gollerle Atletico Madrid'in La Liga ve Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadelesine büyük katkı sağladı. Ancak 2024 yaz transfer döneminde Alvaro Morata yeni bir meydan okumaya karar verdi ve Serie A'nın köklü ekiplerinden AC Milan'a transfer oldu. Milan, tecrübeli bir forvet arayışında Morata'yı ideal aday olarak gördü. Morata, kırmızı siyahlı formayla tekrar İtalya'ya dönerek kendini kanıtlama şansı yakaladı. 16 maçta 5 gol, 1 asistle oynadı. Ancak transfer sezonun sonlarına doğru Galatasaray forvet hattını güçlendirmek adına Morata'yı gündemine aldı. Sarı kırmızılı ekip tecrübeli golcüyü transfer ederek hem Avrupa Ligi'nde hem de Süper Lig'de iddialı bir kadro kurmayı hedefliyor. Taraftarlar Morata'nın Galatasaray formasıyla nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Şimdi Galatasaray macerasıyla yeni bir sayfa açacak olan Morata'nın performansı nasıl olacak? Sizce Morata'nın en iyi dönemi hangi takımda geçti? Yorumlarda bizimle paylaşın.